Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Pyraminx zeka küpü yapımını söyleyeceğim. Yani anlatacağım. Pyraminx zeka küpü üçgendir, yani değişik bir küptür. Benimki Moyu Temu'dan aldım. Şüphelenmiştim. Ama sağ salim kargo elime ulaştı. Ben de şaşırdım. Temu'dan. yüz liraya bu küp. Bu küp normalde beş yüz altı yüz lira var baya. Hızlı magnetik. Evet, önce benim nasıl çözdüğüme bakalım. Karıştırayım. Tamam, başla. Şurada dönmüş. Böyle yapsın. Tamam. İstemediğim şey gelmiş. Süreyi başlatmayı unutmuşum. Bir de yapayım. Benim piramit rekorum dört saniye. Çok hızlı bir çözüm oldu ama yarışmada azıcık kötü. Çünkü yarışmaya ilk katıldığımda Pyraminx'i çok iyi bilmiyordum. on bir sıfır altı. Evet, elinizde karışık bir piramit varsa bu bugün onu öğreneceğiz. Evet, başlıyoruz. Bakalım kaç dakikada öğreteceğim. Başladık. Öncelikle küpün tüm uçlarını aynı yapıyoruz. Şöyle. Yani. Sarı değil, sarı geldi. Uydu hepsi. Bu ne? Sarı geldi mi? Geldi. Bu ne? Sarı yine geldi. Küpün tüm uçları aynı şekilde. Yarışmaya hazırlanın uçlarını döndürerek. Yarışmada en az üç tane ucunu şöyle döndürüyorlar. Yani size bir tavsiye verdim. Ee, sonra yap yapmamız gereken şu. Sarıda şöyle bir şey yapacağız. Bunun taktiği zaten beyin yürüterek yapabilirsiniz. Ama diyelim böyle bir şey oldu. Durun. Bir tane şey vardı. Evet. Yani küp bunda zaten üç çarpı üçten bildiğiniz şeylerle bu oluyor. Bunun algoritması yok. Beyaz artı gibi, skew de beyaz yapma gibi her şeyde beyaz yapacağız. Bunda beyaz olmadığı için sarı yapıyoruz. Sonra e, buraya ne? Sarı, yeşil. Sarı, yeşil gelmeli. Onu üstüne alıyoruz. Direkt buradaymış. Burada olursa da üstüne alıyoruz. Şimdi bunun mantıken sağ, sağdan mı gel, soldan mı gelmesi lazım? Ne denir ona? Evet. Bunu eğer ki bu burada buna uyuyorsa sağ kaldır. Sağ algoritması gibi. Bunu böyle yap. Bunu böyle. Oldu.
Kırmızı. Kırmızıyı üstüne getir. Bu sola geliyor. Böyle tutsan olmuyor. O zaman solu kaldır. Bunu böyle öyle yap. Daha algoritma değil bunlar yani. Mavi üstüne getir. Ne gelmiş? Sol gelmiş. Oldu. Bir dakika elli saniyede küpün ilk katmanını, ilk yüzeyini ayaklarıyla bitiriyoruz. Sonra küpte olmuş bir parça arıyorsunuz. Evet. Yeşil, kırmızı olmuş mu? Olmamış. Yeşil, mavi olmuş mu? Olmamış. Yeşil yani olmamış. Bir kere döndürün. Yeşil, kırmızı ama yeşil mavi olmamış. Yeşil, mavi, mavi, kırmızı olmamış. Burada zaten olmuyor. Bir kere yanlış yönem. Ee, burası üç çarpı üçte yapsak burası olmuş köşeydi. Evet ama burada değil. Olmuş mu? Olmamış. Olmuş mu? Olmamış. Olmuş. Böyle bir olmuş köşe bulmamız lazım. Mavi, yeşil ikisi de uyuyor. Bunu arkada alıp şimdi iki, birinci algoritmamızı uyguluyoruz. Bu şöyle. Başlayın. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üstü böyle, sol yukarı, böyle, bunu böyle yapın. A. Bitti. Ama sizde böyle olmuyor. Durun bir. Yine gelin oraya. Şimdi de ikinci algoritma uygulayacağız ama ikinci algoritma algoritma değil. Çok basit. Ben direkt ezberlemiştim. Bak küp yine bitti. Buradan algoritma yapayım. Böyle kaldı. üç dakika otuz saniyede falan yani az önce bitirdiğimde yaptık. Tüm köşeleri uymuş, uymuş, uymuş. Sakın heyecanlanıp böyle aa bir köşe kaldı falan demeyin bu arada. Küp bozulabilir. Sonra bu, bu böyleyse şöyle bir algoritma uygulayacağız. Sağ yukarı, üst sola. Sağ aşağı, üst sola. Sağ yukarı, böyle. Küp bitiyor. Bunu bazen iki kere, iki kere uygulamanız gerekebilir. Aynı algoritmayı. Sonra bir kere uygulayıp küp olmadı diye yorumlara falan atmayın. İki kere uygulayın, sonra olmadıysa atın yorumlara. Ama olmayacaktır. dört dakika yirmi beş saniyede piramit zeka küpü bitiriyoruz. Örnek çözüm. Örnek çözümümüze gelelim. Önce tüm uçları aynı yere birleştiriyorduk.
Evet, sonra bunlar sağ mı sol, sol, sol mesela. Bu da sol. Burası uymuş. Ben de küp bitti zaten. Sonrasında şöyle bir algoritmamız vardı. Olmuş köşeyi arkada tutup sonra böyle. Ben de şu anda üç kere uygul. Ben şimdi hızlı bir çözüm yapayım. Başla. Evet. dokuz doksan dört. Piramit zeka küpü bu kadardı. Bay bay.